Çorum Mehmetçik Anadolu Lisesi İngilizce öğretmeni Melike Dibo, on yılda hayata geçirdiği otuz yedi projeyle dört yüz elli öğrencinin yurt dışında eğitim görmesine olanak sağladı.
Şunda hem slogan yok mu? You.
Çok çok utangaç bir öğrenci, gözümün içine de bakamıyor. Böyle e, benim de de en büyük hayalim Çorum'u görmek. Bu bir çocuğun hayali olmamalı. Sadece kırk kilometre uzaklıktaki Çorum'a gelmek bir çocuğun en büyük hayali olmamalı. Bu beni sorgulattı. Yani
Gibi değil mi? Bu var.
Evet, bu hazır. Şunu büyük ihtimalle işte ekrana çıkarma yaptık.
Bu hangisi için? Special Education. Fen. Fen projesi için.
ben öğretmen oldum. Bu çocukların bir hayalleri var. Ben bunları gerçekleştireyim. iki bin on üç ve iki bin on beş yılları arasında üç tane projemiz kabul oldu. Bu hayali belki o köyde gerçekleştiremedim ama buraya geldiğimde dedim tamam oldu, pes etmeyeyim. Yani yılmadan ben o üç yıl boyunca sürekli başvurdum. Sonunda üç tane projemiz bir anda kabul oldu. Bunu Ankara Bakanlık e, fark etmiş. Hani bir okulun aynı anda üç projesi. Sonra bakanlıktan aradılar. E, beni beş tane ben e, bakanlığın e, yürütmüş olduğu çalıştaylara, proje hazırlama, biz bakanlık adına beş ayrı zamanlarda seksen bir ilden gelen öğretmen arkadaşlarla e, proje çalışmalarına katıldık. Yani ben e, heybemi orada doldurdum diyebilirim. Şu ana kadar da e, yaklaşık bir iki bin on üçten iki bin yirmi üçteyiz. Bir otuz yedi projemiz kabul oldu. iki yüz elli öğretmen, dört yüz elli öğrenci e, yurt dışını görme imkanı oldu.
Add color to life.
Bence şu daha güzel bak.
Yani burada harf şeyi var mı?
E, çocuğa bakıyorsun, konuşamıyor, hani içine kapanık ya da e, kendi potansiyelinin farkında değil, keşfedemiyor. Ama oraya götürdüğümüz öyle öğrenciler oldu ki burada biz nasılsın dediğinde cevap veremeyip kafasını önüne eğen çocuk orada e, kendi başına kaybolup kaybolmak isteyip e, kendi kendine işte e, oteli buldu, okulu buldu. Benim bu sınıfım, girdiğim sınıfımın neye ihtiyacı var? Bir ihtiyaç analizi yapıyorum. O sınıfta e, çok mu asosyal öğrenci var? O, o tarz bir projeye yönlendiriyorum. Mesela o projenin aktivitelerinde tiyatro oluyor, müzik oluyor. Evet, e, sosyal çevrede, mesela sosyal ilişkilerde kendini ifade edemeyen bir insan Bir e, sanatsal faaliyetlerde çok güzel ön plana çıkabiliyor. Mesela biz burada altı öğrencimiz vardı. E, Litvanya'da Erik Dalı oynadılar. Ve hani burada e, o öğrencileri nasıl diyeyim, hani mikrofonu eline alıp e, kendini tanıt diyemezsin, hani demezlerdi. Orada gerçekten bizi çok güzel temsil edip Erik Dalı oynadılar. Yani ben e, öyle diyorum, öğrencinin neye ihtiyacı var? Ben bu projeyi yapacağım ama hani e, gezip görmek olmasın amaç. Gerçekten oradan döndüklerinde e, bir deneyim kazansınlar. Kazansınlar ki kendi potansiyellerini keşfetsinler. Bunu da meslek hayatlarında uygulasınlar.
Farklı diller konuşsak da aynı duyguları yaşayabiliyormuşuz. Çok fazla şey kattılar. Ee, çok fazla şey öğrettiler. İlerideki mesleğim aslında e, hostes olmaktı benim. O yüzden ilk defa uçağa bindim mesela. Bu çok güzel bir deneyimdi. Onlarla konuşabilme fırsatı edindim.
Oraya gittiğimde hem kendimde özgüven artışı sağladım hem de şu anda okuduğum bölüm olan dil bölümünü seçmemdeki ana etkenlerden biri oldu. Kendimizle alakalı nasıl artılarımız, nasıl eksiklerimiz olduğunu öğrendim.
Onların da ülkelerinde neler olup bittiğini öğrenmiş oldum. Kendi ülkemizle kıyaslayabilmiş olduk. Orada ne var, bizde ne yoksa oradakileri bize getirmeyi, bizdekileri ona aktarmaya uğraştım. Ee, benim için güzel bir deneyim oldu.
Çok güzeldi benim için. Önceden böyle çok sakin ve sessiz bir kişiliğim vardı. Atılamıyordum. Şu an artık onu yendim. İnsanlarla daha iyi iletişim kurabiliyorum. Bu yurt dışına çıkış benim için çok etkili oldu. Artık hani tek başıma bile yurt dışına çıkıp oraları seyahat edebilme potansiyeline sahip oldum. Bu benim için çok önemli ve çok güzel bir şey kendimi geliştirmek açısından.
La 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 la. Mândri jaful strămoșenesc, la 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 la. Că și graiul românesc, la.